Burası lobimiz. Buradan suçlu almıyoruz. Öncelikle onu söyleyeyim. Buradan suçlu kesinlikle almıyoruz. Şurası inanılmaz. Üstünde herhangi bir silah varsa, elektronik cihaz varsa burası böyle ötüyor. Şimdi diyeceksiniz ki abi üstündeki tek şeyleri bırak bir. Bakalım. Yine ötüyor. Bu demek ki bu hep ötüyor arkadaşlar. O yüzden şunları geri dizelim. <laughs> Şaka oğlum, şaka amına koyayım. <laughs> Ben de beklemiyordum. <laughs> Dur. Dur gülme amına koyayım. Dur, ben de beklemiyordum. Acaba mı dedim de olmadı kral. Üstünü çıkarman gerekiyor. Allah Allah. Tamam, onu da deneriz dur. Onu da deneriz kral ya. Sıkıntı yapma. Ananın amıymış. Lan bir şey kalmadı. Yarrağımı mı çıkartayım, ne istiyorsun? Ben buradan girmiyorum ya. Keller ya, ben buradan girmiyorum chat. Neyse velhasıl öten kapı, tamam mı? Dur şimdi siktir et. Hızla geldi sorguluyor ya, ne yapıyor bu diye. Devam. Buradan girdik kral. Burada güvenlik prosedürleri var. Bak burada kamera sistemlerimiz burada. Buradan ne yapıyoruz? Banka mı soyuyor, mücevher mi soyuyor, paletoda mı geziyor, 31 mi çekiyor? Her şeyi buradan görüyoruz. Bak görüyorsunuz, hala görüyorum şu an. Bak görüyorum. Bak görüyor musun? İllegal satış yapıyor. Bak piçe bak bak bak. Yakaladık ki. Siktik. Siktik bak. Tam kavşağın ortasına bak. Hala gözüküyor. <laughs> Burası garajımıza bağlanıyor. Burası çok tatlı olmuş bu arada. Şaka maka madafaka. Burası otomatikmen garaja bağlanıyor. Şurası zaten giriş resepsiyon bölümü. Ondan sonra burası ofis bölümü. Ofis bölümü. Taşak keyfi, kırmızı dosya keyfi falan alt rütbelere. Burası ufak bir toplantı alanımız. İstişare odası. Teşkullah Cürekli Batur'un, Teşkullah Cürekli Potter'ın kürsüsü. Philips'in 27 inçlik <laughs> Onları da tanıtmayalım amına koyayım şimdi. Burası toplantı odası kral. Tuvaletler, mutfak. Burası mutfak. Mutfağı niye kilitlerler bilmem. Burası daha geniş bir toplantı alanı. Teşkullah Cürekli Potter'ın kürsüsü de orada. Çift kaşarlı. Yersin mi? Şurası Teşkullah Cürekli Potter'ın odası. Şeftali çiçeği getirdik böyle, nektarin. Teşkullah Cürekli Potter'ın odası. Burası böyle kral. Sonra Şimdi şuradan başlayalım. Buralar EMS desteği alabileceğimiz, artık böyle o karışıklıkların olmayacağı, suçluların kaçmayacağı, hastane konforunda rahatlık, doktor alanları. Çok büyük olmadıkça yani buradayız. Burası depomuz, çöp kutumuz burada. Yasa dışı eşyaları buraya koyuyoruz. Buraya hiçbir şey koymuyoruz. <clears throat> Şurası var. Burası da laboratuvar. Hani bu delillere baktığımız mevzu var ya, burası. Ben de sizle geziyorum yani. Dün Emre ile gezdik de. Uykumuz olduğu için sabah 5'e kadar operasyondan operasyona koştuğumuz için chat. Senin gitar ne geziyor depoda? Amına koyayım, benim gitar zaten kirli bir gitar olduğu için ne zaman elime alsam illegal ev geldiği için o yüzden oraya koyduk beyler gitarı. Lanetli gitar. Arkadaşlar girmeye doyamayacağınız, komiserim lütfen beni sikin ama federale göndermeyin ben burada kalayım diyecekleri ve sürekli suça teşvik eden <laughs> orospula şerefsizliğe kralına kadar her türlü ağır cezayı almak için teşvik eden koğuşlarımız. Buyur kral. Tuvaleti var. Günlüğü var. Televizyonu var, yatağı var. Var da var amına. Görüyor musun? Çok iyi değil mi ya? Bitti mi? Bitmedi. Devam ki. Karakol çok iyi, çok iyi. İnanılmaz iyi. Şurada sorgu odamız var. Çift camlı. 4 kişilik ama dikkatinizi çekeyim. 2 kişilik değil, 4 kişilik. Şurada takibini yapacağınız oda. Şurada bir tane daha sorgu odamız var. Şurada bir tane daha sorgu odamız var kral. Burası da hani göte iğne sokup federale gönderiyoruz ya. Aha bu oda orası. Buraya getiriyoruz kişiyi. Buraya getiriyoruz. Buradan gönderiyoruz. Allah'ına kavuşturuyoruz buradan. Burası böyle. Sadece şefin odası mı var? Diğer üst rütbelilerin odası. Ya gerek yok oğlum. Zaten biz şeyde takıldığımız için. Bu çatıyı en son mu göster? Normal çatı kardeş. Buradan çatıya çıkıyorsun. Normal çatı amına koyayım. Neyi gösteriyorsun? Ha, buradan kapıyı açıyorsun. Çatıdasın. Bitti. Bu kadar. Buradan aşağı kaç kişi düşecek merak ediyorum. En alt kata gidelim bir de. Ne yapıyorum lan ben? Yarrağı yedim mi? Heh, burası garajımız arkadaşlar, çok güzel abi. Suçlular buradan gelecek. Suçlular buradan gelecek kral. Çok güzel bir garaj ya. Riot biraz sığmıyor ama olsun. Fena bir garaj var yani. Şurası merdiven miydi? Geldiğimiz merdiven mi? Ha yok. Bir dakika. Burası soyunma odamız en alt katta. Şurası duşakabinlerimiz 2 tane. Kızlı erkekli WhatsApp grubu tarzında. Karışık da alabiliyoruz. 2 kişi aynı anda da alabiliyoruz. Şurası spor salonumuz kral. Burası spor salonumuz. İhlas Şofben yazıyor. Oğlum o İhlas Şofben'i ben de kullandım orada. Çok iyi bir şey. Ve arkadaşlar merak ettiğiniz ve abi şu neden yok, biz niye şeye gidemiyoruz muhabbeti. Burası zaten bizim kişisel cephanelik depomuz. Burada sikiş alanımız beyler. Burada sikiş alanımız. <clears throat> Kral ben çok mermi boşalttım dün. Şunu biraz dolduralım mı? Ne diyorsun? Nasıl dolu lan? Cidden mi dolu? Baba kralın spreyler.
Dürbünden bakamıyor musun? Oğlum cross var. <laughs> Oha bunlar çok sekiyor lan. Oğlum nasıl dolu amına koyayım? 145 nasıl dolu ya? Şurada ne vardı? Burası sanal sunucuların olduğu yer herhalde. Server dosyaları falan. Burası arka kapıya bağlanan yer. Buradan direkt arka kapıya çıkıyorduk büyük ihtimal. Aynen. Aynen kral. Ama şöyle bir güzellik var. Buradan direkt şuraya da bağlanabiliyorsun artık. Buradan direkt şeye de bağlanabiliyorsun artık. Göstermediğim nere kaldı? Şurayı gösterdik. Burayı gösterdik. Bu kadar. Bunlar zaten stairs. Ama şurayı bir göstereyim size bak. Çok tatlı değil mi ya? Çok görsel odaklı ve güzel. Mekaniği göstereyim size. Mekaniği göstereceğim bir saniye. Mekaniğimiz de burası. Burası da mekanik chat. Ne diyor? Otobüs çıkarmayı dener misiniz? Otobüs çıkarmayı mı? Oğlum otobüsüm yok ki benim. Çıkar diyor. Yani Riot çıktıysa o da çıkar mı acaba? Bilmiyorum, bakalım. Dışarıya yapılır olmadı ya. O hallederler. Okyanusu geçip derede mi boğulak amına? <laughs> Şöyle. Hayır, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir saniye. Hallediyoruz. Hemen bir dakika bekle. Şöyle bir bin. Bak şimdi halledeceğim, bekle. Çözeceğiz bu işi. Yapılır oğlum, bu kolay ya. Ne var bunda? Yapılır, bunda bir şey yok. Hemen Emre abiye rapor yolluyoruz. Lan gerek yok oğlum. Valesi var bunun, şeyi var. Hani küçük şeylere takılmayın chat. Bu kadar güzel bir şey yapmış adamlar. Al. Al sana otobüs amına koyayım. Al. Bu kadar zor değil yani, anladın mı chat? Her şeyi düşünmüş adamlar. Al. Al sana otobüs kral. Rahat ol yani. Rahat ol kral.